Canlı yayına bugün siz bir güzellik kattınız. Bu güzelim zubun çekatı girdiğiniz için bizleri çok mutlu ettiniz, çok sevindirdiniz. Allah razı olsun sizlerden.
Allah razı olsun. Ne demek, bu bizim güzel asbabımız, bizim şerefimizdir bu netice diye. Temenni bu şeyden vazgeçmesinler bu asbaptan.
Allah razı olsun. Allah
Çünkü bu asbap çok güzeldi. Ve
Evet.
Bu zaman bu asbabı görende gençler giripti, həzz eder, bildik Türkmen mevcuttu ve kalıptı da.
Evet, ve Türkmenden de başkasına bu kıyafet yakışmaz yani.
Akid.
Evet.
Doğru.
Abim, bize zaman ayırdığınız için sizden çok teşekkür ederiz. Malumdur ki biz Öğrenci Birliği olarak Ramazan boyunca bir canlı yayını başlatmışıq. Tabii ki siz de aramıza katıldığınız için bizi çok şereflendirdiniz ve bizi çok gururlandırdınız. Ve bizi de bize zaman ayırdığınız için sizden de çok çok teşekkür ederiz. Abim, ilk önce abim, bir kendinizi tanıtabilirsiniz.
Bəli, buyurun. Mən Əli Hürmüzlü, Türk törünlərinin ögə gələnləri, Vefa Hərəkatı siyasi, Vefa Hərəkatının məktəb siyasisiyəm. Tədərrüc etdim, yəni Türk törünlərindən İYİ Partiyə girdim. Çabaladık, işlədik, çalışdıq. Ulaşdıq, həmd olsun, məktəb siyasisi Vefa Hərəkatına.
O, çok güzel. Siz Ahfad el-Gulam Türki'nin Öğrenci Birliği İttihat Talabası'nın başkanısınız.
Bəli.
Bəli abim. Abim, ilk önce bir Ahfad el-Gulam Türki'ni bir bize anlatabilirsiniz. Kurumunuzu, bu birliğiniz.
Tamam. 2014'ün sonunda, 2015'in əvvəl-əvvəlində bu terörlər oldu. Bizim Türkmen mantıkalara DAEŞ tərəfindən.
Bəli.
Bizlər gənclər həzz etdik bir şeyə, yəni yardımlaşaq bizim quvvata, bizim Türkmen mantıkalarına. Və Alo, eşitsən?
Evet, evet, eşidirəm abi. Evet, eşidirəm abi.
Ha. Daha kalktık biz takriben bir 10-15 genc idik. Altın Köprü çayxanasında otururduk yani o zaman. Hocalarımızın bir, biz bu fikri verdik o zaman. Dedik, istirik yardımlaşaq bizim bütün Türkmen mantıkalarına. Ve istəmirik, istirik bir addan yardımlaşaq. Bizim hocalarımızın birisinden dedi, bir güzel ad var ve indi zamanıdır meydana çıxmaq üçün. Dedik, o Nedir bu dedi, Türk Torunları, Ahfad Gulam Türki.
Evet.
Ahfad Gulam Türki İmam Hüseyin'in ashablarından idi. İmam Hüseyin'den de şehit olup. Zaten
Allah rahmet eylesin.
Bu ada. Kalktık kurduk o zaman, bu adı kurduk. O zaman biz bu şeyi bu kuranda bu yığıntını yerimiz yok idi bir yerde oturalım. Düzün yani. Çayxanada oturduk, Altın Köprü çayxanasında. Ondan sonra bizim tisinde güzel bahçeler var, o bahçelerde oturduk. Kurduk o zaman. Destek istedik biz partilerden. Dedik bizim bir belə teşkilatımız var. Verdiler partiler, destek verdiler bize. Bize yani baktık o desteğe çok diğer iyi şey destek de iyi. Tamam. Allah razı olsun. Gittik biz Haşid, Türkmen Haşidine destek istedik. Dedi biz istiyoruz yardımcı olak sizlere. Dediler tamam. Bizim Sayın Ebu Rıza Hacı Usta Yılmaz o destek oldu bize.
Buradan Kendisine de sayın abimize saygımızı ve hürmetimizi sizi yolunuzla iletirik.
Evet. Bize destek oldu. Bize yer verdi. Yer verdi, dam verdi. Yani yardımlaştı bizimle çok gençlerden. Çalıştık, gittik. Türkmenin yerlerine, Türkmen yerlerine hamsına ulaştık. Tel Afer'e ulaştık. Gittik bu taraftan yok bes Türkmen yerlerine. Tikrit'e, Beci'ye yardım diye yapardık. Bizim Bizim Türkmenler çünkü bes Türkmen kuvvetleri, Türkmen kuvveti bes Türkmen yerlerini yani şeyine <clears throat> çalışmadı.
Allah razı olsun.
Bütün mantıka, Irak mantıkalarında çalıştı. Felluce'de çalıştı. Saklaviye'de çalıştı. Tikrit'te, Beci'de çalıştı. Biz bunlara ne ettik bu o fetre? Yardım ulaştırdık.
Evet.
Ahfad Gulam, Ahfad Gulam adıyla çok güzel bir şeyler yaptı yani.
Evet. Yani siz bu terör, irhabın Irak'ta yaygınlaştığı zamanlar ortaya çıktığınız bir birlik, bir kurumdu, bir ittihatsız değil mi abi?
Bəli, tamam.
Bəli. Peki siz bu ne tür bir yardımları ulaştırırdınız? Mesela Tikrit dediniz, Telafer'e yardımlar götürürdük. İnsani bir yardım mıydı yani o götürdüğünüz? Ne yardımlar edirdiniz özlerine?
Tabii insani bir yardım idi bizlerin ettiğimiz. Yardım yığardık. Yardım yığardık o köylerde, o milletten. Yardım yığardık milletten. Götürüp de bizim partimize, diğer Ahfad Gulam'ın yerine. Ulaştırırdık özün, harda dövüş var. Bizim orada mukatillere, bizim orada savaş edenlere ulaştırırdık.
O, çok güzel. Allah razı olsun sizden. Abim, bir zubun çekatınızın bir özelliği vardı. Bir ondan bir bahs edersiniz.
Ses yok.
Bir belə bir kemer taki takıpsınız zubun çekete. Onu yakından görebildik. Ya da siz ifade edebilirsiniz özünü oradan. İlk dəfədir mən böyle görürəm özünü.
Doktor, ses getdi, ses yoxdur.
Deyirəm, zubun çekatınız çok güzeldi. Tabii ki siz bu canlı yayına bir güzellik kattınız. Biz ne kadar insanlarla daha önceden canlı yayın yaptığımız kişilerle bir bu sizsiz. Hez ederdik onlar da zubun çeket girsinler. Ama siz ne güzelin bir zubun çeket giripsiz.
Ses yoxdur, ses.
Alo, eşitsiz?
Orada ses var şeyde.
Alo.
Endir onu. سماعة بس، سماعة بس، سماعة، سماعة. Ne? O ya Wi-Fi yani.
Abim, eşitsiz?
Ses yoxdur, doktor.
Alo, abim. Mən sizi eşidirəm. İnternet zayıf olduğu için ondan galiba sesler gelmir.
Sen سماعة بس.
Abim, mən eşidirəm sizi. Alo abim, eşitsiz məni?
Yoxdur, eşitmirəm, ses yoxdur.
Abim, tekrar canlı yayından çıxıb tekrar canlı yayına girsəniz, bəlkə ses onda bir də gəlir.
Abim, Eşitsiz məni?
Ses yok.
Alo abim, Eşitsiz?
Tamam. İndi eşitdim.
Bəli abim, abim çok güzel bir zubun çeket giripsiz. Dikkatimi çekti, bir kemer takıpsız. O kemeri bir şey edebilirsiniz bizim için. Tarif edebilirsiniz özünü.
Bu bizim zaten bizim Türkmen, biz bunları, bu asbabı babalarımızdan, Kocalarımızdan görmüşük.
Bəli.
Biz de zaten onları nece diyer, onlar ne girerdi biz de onu girerdik. Biz babalarımızı gördük böyle girip, kocalarımız böyle girip.
Evet.
Bizim Türkmen köylüler çoxu.
Evet.
Bu asbab girerdi. Kemer yani silahsız çıkmaz ya. Yani kubur kaldırırdı, yani hançer kaldırırdı özüden. Özü bilsen.
Evet. <laughs> Allah saklasın abim. Çok yakışıptı maşallah. Tabii ki bugün bu canlı yayına da siz bir güzellik kattınız. Biz 6-7 sohbet yaptık çok değerli insanlarla ama siz bir zubun çeketten çıktığınız için bizleri çok mutlu ettiniz bugün. Abim, şeyden Ahfad Gulam Türki'nin kuruluşundan bahsettiniz.
Bəli.
Peki abim, sizi Kerkük içerisinde olsun ya da Türkmeneli bölgelerinde olsun ne tür bir faaliyetiniz vardı? Bir faaliyetlerinizden konuşabilirsiniz bizim için.
Abi bizim en güzel, bizim bu kurulmuşta en güzel bir şey yaptık burada. Bu Ahfad Gulam'ı kuranda özü bilsen terör Türkmen mantıkalarında her istedi şeyler yapsın, ayrılık yapsın, taifilik yapsın ne demek, böyle demek.
Evet.
Taifilik yapsın. Biz bunu kurduk. Ahfad Gulam, Sünne Şia dedik yoktu içinde. Kim gelir gelir hoş gelipti. Bu hamsımız bes Türkmen adıyla çalışırız. Ve çalıştık hamdolsun. Kerkük'te ne münasebetler olur, hamsına katıldık. Ne müzaharatlar oldu, katıldık. Bizim giden çok şeylere yardımcı olduk, katıldık. Gençlerimiz, özümüz. Çıktık hamsımız bizimle bize destek çıkanlar. Hamsını yardımlaştık hamsıyla. Hamdolsun.
Evet. Evet. Abi sizi peki bu üniversitede, camialerde, mekteplerde bir ittihadınız vardı. Yani sizi öğrenci olsun camiada.
Varımızdı. Aynı zamanda bir talebe şey birliğimiz varımızdı. Camielerde aynı, onlar da çalışırlar. Bəs çox kuvvetimiz gençler haz edirlər silah, askeriyet, yani askerlik şey. Biz ona çox, necə deyər, əhəmiyyət vermişik, şey vermişik.
Evet, evet, tabii ki. Yani özü aslında bir milletin hem kültürel bir tarafı olacaktı, aynı zamanda bir kısmı da silahla uğraşması lazımdı.
Zaten mənim olan Ahfad Gulamda arkadaşlar olar mənimdən. Hamısı silah qaldırırlar indi. Və çoxunu da Həşid Türkmen kuvvatında yazdıq. İndi hamdolsun Türkmen kuvvatındadırlar.
Evet. Bu sizi Haşid'den konuştunuz. Haşid Türkmen, siz bu Liva 16'dan, siz Liva 16'nın içine girirsiniz abim.
Biz yox, Liva 16'nın içində deyilik indi şimdi. İndi özü Abu Rıza, Ustad Yılmaz. Ustad Yılmaz Haşidin böyüyüdür, Türkmen kuvvetinin böyüyüdür. Biz onu idanıq, yəni qiyade idanıq. Başdanıq. Liva 16'dır Türkmen, Liva 52'dir Türkmen kuvveti. Aynı Tel Afer'de de Liva bilmem neçədir rəqəmi onun da, o da yəni Türkmendir. Üç livamız var, hamdolsun, üç kuvvetimiz var Türkmendir.
Evet. Sizin merkez, ana merkeziniz Kerkük'tü abim.
Tamam, ana merkezimiz burada bizim kaide içindedir. Kerkük kaidesi. Oradadır şeyimiz, yerimiz.
Bəli abi. Bəli. Allah sıhhat, afiyet versin sizə dilərik. Abim, peki siz bu Ahfad Gulamı kurdunuz ve güzel yardımlar edipsiz. Türkmen elinin muhtelif bölgelerine yardım, insani yardım götürüpsüz. Ve oradaki savaşçıları, mukatilleri belki de insan olarak da destekleyipsiz. Peki abim, bu siz Ahfad Gulam'ın kurmağının hedefi nedir? Yani ne için yani kurduğunuz özü, ne icap ettirdi size böyle bir şeye kalkasız?
Biz icap ettik bunun kurmağı. Bizim Tel Afer'de deyək, çox, çox yəni şeydə, Tel Afer'de dedik sənə taifiyet başlayacaq idi Türkmen içində. Türkmen içində taifiyet başlayacaq idi, Sünne, Şiə. Biz bu şeye çox destek olduq. Yəni Şiə tərəfinə də getdik, Sünne tərəfinə də getdik. Dedik bizlər kabul etmərik bu şeyi olsun. O olmaz da, biz hamısı, biz Türkmanıq. Türkmanda Şiə, Sünne yoxdur.
Evet.
O məbdədən çalışdıq və hamdolsun nəcahat gətirdik.
İyi, iyi işler yaptık.
Çok güzel abim. Abim, peki şimdi bizim yani Irak'ın durumu da neredeyse bu ekonomi, iktisadi meselelerinden dolayı biraz sıkıntılara gelir, çok zorluklar çəkir memleket. Gençlere ne demağınız vardı abim?
Gençlere ne dememiz var? Zaten abi biz yani bu çok güzel bir şey sordu benden. Bizim burada gençlerin, çok gençlerimiz var, imanı kalmayıptı partilere.
Evet.
O bir yandan da haklardı. Bizim gençler burada çoklar boş kalıplar. Partiler de düzgün yani bir şeyler yapmırlar. Yaptı yani ettiğice yapır. Ondan fazla yapabilmir. Biz yani buradan seslenirik bizim partilere de bir kez gençlere göz baksınlar, gençlere macal versinler, gençler işlesin. Yani bizim partilerin çok çok işleri klasik oluptu yani. Abi biz gençlere macal verseler gençler çabalar. Bu şeyler oluyor tabii.
Bəli abim. Peki abim, bu gençlerde havas kalmamağın ya da sorunu bu tür diyağın. Mesela gençlere niye yol verilmir? Niye fırsat verilmir? Hep bundan şikayet edirik.
Gel. Ses gitti.
Alo abim.
Gel, sesi oradan eşit.
Abim, eşitsiz məni? Alo abim.
Doktor, ses gitti, bir dakika ben sesi yapalım.
Tamamdır.
Eşidirəm səni, buyurun. Ses getdi, tamam.
Bəli abim. Abi. Abi, peki gençlikten bahsettik. Ne yazık ki bizim yani partiler olsun gençlere çok şey verilmir, bir önem verilmir, mecal verilmir özlerine. Sence bunun sebepleri nedir yani abim?
Sebepleri parti başkanlarından sorabilirsiniz. Partide önde gelenlerden sorabilirsiniz abi bunu. Yani bilmirəm, çok hataları var. Abilerimizin hata diğeri hataları var. Şimdi gelsek bizim bütün partilere. Parti başkanı diyende özüne senden sonra kim olacak yer var? Yoktu. Neden olmasın? Neden biz bir genç beslemirik, bir genç yapmırıq, yerleri dolsun?
Zaten indi bizim bütün dairelerimizde de aynı bu işler oldu, bu hatalar oldu. Bizim bir müdirimiz var, müdir amımız var. O zaman gerek getirək bir genç muavin koyak yanında. Hatta yarın o müdir çıxanda, tekaüt çıxanda rutiniyen muavini geçsin yerine. O muavin de bizden olsun. Partiler de aynı şekil. Bəs bunu yapmırlar. Partilerin işi bilmir onu. Yani her partinin öz siyaseti var, öz şeyi var.
Evet. Tabii ki güzel konuştunuz abim. Yani bir de aynı zamanda hem partiler üzerine düşen bazı görevler vardı. Aynı zamanda gençlerin de üzerine düşen bazı görevler vardı. Yani bir gün de gençlik de öz özünü geliştirmir bence. Yani gence...
Ya ben sana söyledim, geliştirmemek neden? Çünkü yoruldu, çok yoruldu gençler.
Bəli abi.
Yoruldu. Girdi partilere, bir şeye ulaşmadı. O zaman çekildi, gençler daha oturup bakır, bəs bakır. Bu yani çok bir hatadır. Gençlerimizden de hatadır. Gençlerimiz gerek tahammül etsin. Gençlerimiz yetsin. Benim oğlum yanımda olduğu gençler. Allah'tan şükür, Allah'a şükür. Bu Ustad Yılmaz'dan çok memnunuz biz. Bu 2 ay içinde 75 genç biz Türkmen kuvvetine yazmışız.
O, çok güzel.
Ahfad Gulam'dan, Türk törünlerinden. 75 genç. 75 genç tayin oldu, rızkı oldu. Allah'a şükür, hamd ederim buna. Ve memnunuz da bu rızadan, bu şeyleri yaptı bizim için. Gençlere destek oldu.
Evet, Allah razı olsun kendisinden. Buradan da kendisine bizim de selamımızı iletseniz özüne, çok memnun olduk abim.
Bəs kuvvetde de, yani o bir nence de elimizden geldi. Yapırıq, bütün dairelerde akid ola, yani tayin ettik gençleri, çok gençleri. O bir ecize emniyede tayin ettik gençleri. Hamdolsun zabıt oldular Türkmenler, Türkmen kardeşlerimizden. Biz gene gençlerimizi ulaştıraq, doktor.
Evet, Allah razı olsun sizden abi. Allah razı olsun abim sizden. Abim, peki bir farklı bir soruya geçelim. Şu anda siz de biraz emniyetle ilgilendiğinizi, ihtimam ettiğiniz bir alandı yani bildiğim kadar. Peki bu son zamanlarda biraz terör eylemleri artmağa başladı. Ziyade olmağa başladı. Bunun sebepleri nedir abi sizce?
Abi biz Türkmen kuvveti olarak, Türkmen kuvveti olarak biz indi ziyad oldu, tamam. Hez ederiz desinler filan yerde terör çıxıbdı. Biz zaten özümüz axtarırıq özləri. Özləri çıxırlar bir yerde deyirlər, buradayıq, Allah'tan istirik. Biz rəsən gedirik, <laughs> sürüklürük özləri.
Maşallah.
Hamdolsun, hamdolsun, Allah'a şükür kuvvetimiz var. Kuvvetimiz de büyük kuvvetti. Ve ondan da ayrı bizim Türkmen kuvvetinin azimeti var. Aynı Osmanlı askeri kimin döyüşte dövüşürü.
Eyvallah, eyvallah. Zaten duruşunuzdan, oturuşunuzdan onu yani bizlere yansıtır abi.
Abi bir şey konuşayım savcı. Bizim düz arkadaşlarımızdan, düz gençlerimizden 2015'teydi, 2015'te bir mecmua kuruldu. Duzda yani bilintirler, maruflar. Yengi hele kalkırlar, yengi gençler. Bir dövüşlerin birisinde müşareke ettiler Saklavi etrafında, yani Felluce etrafında o tarafta.
Bəli.
Bu Arap kuvvetlerinin teaccüpleri kaldı bu Türkmen'in yaptıklarına. Yani ne şekil davet ettiler, ne şekil girdiler bir yere ki özleri günler idi, haftalar idi girebilmirdiler. Düz gençler geldiler, o yere aldılar. 2 saat içinde güzel peklediler özü.
Maşallah.
Bu olduklarına tabii, yani ihtiramım o bir kuvvetlere de tamam. Dövüşler bəs Türkmen'in ayrı bir azimeti var, ayrı bir imanı var bu davada.
Evet. Tabii ki abim bu tarih boyunca bizler Türkmenler, bizler de Türkük. Yani Cenab-ı Allah bizleri yarattığı zaman asker olarak yarattı. O yüzden Türkmen, Türk asla esir olmaz. Yani her Türk bir asker doğar.
Doğru.
Ve bu da ondan ben Evet.
Allah'a şükür, Allah'a şükür, Allah'a hamd ederiz, Türkmen yaradı bizi.
Evet, ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ha, mutlu hamdolsun, fəxr ederiz.
Abi başka sizler neler yapsız? Ne tür faaliyetler etsiz? Şu anda Ramazan ayında bir faaliyet yapsız, bir gençlerle bir iletişime geçsiz. Onlardan biraz bizim için bahsetseniz.
Türk törünleri bu Son şeylerde bu hastalık gelende, gelmağında, bütün dağılmağında, bütün alemde bizim Ahfad Gulam bir hamleler yaptık, gittik Türkmen mantıkalarına tahkim ettik. Tahkim de ettik. Aynı desteği de bize Türkmen kuvveti verdi zaten.
Bəli. Allah razı olsun sizden abim. Abim, tabii ki sizinle sohbet çok güzeldi. Ve bizlere zaman ayırdığınız için sizlerden çok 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 teşekkür ederiz. Allah razı olsun sizden. Ve çalışmalarınızda sizlere üstün başarılar dileriz.
Sağ olasın.
Ve son olarak sizi ne diyeceğiniz vardı abim? Kapatmadan önce.
Bu can, bu can nanca nefes alır, nanca bu ürek çırpırı. İnşallah hizmetkarıq Türkmen ve Türkmen gençler için. İnşallah.
İnşallah.
Ve bir şey de istemirik, bir şey de istemirik. Ne koltuk istirik, ne bir şey istirik. Bəs bizim hedefimiz bir Türkmen genci ulaştıranda bir yere değer yanımızda 10 koltuğa.
Maşallah abim, çok güzel ifade ettiniz. Tabii ki bu duygu da her insana nasip olmaz yani.
Doğru.
Yani bir günde ne yazık ki herkes diri mən mənəm yani. Bəs mən bir yere gəlim, başqasının nə halı var ise görsün özünü.
Yox, mən mən deyiləm. Mən Türkmenəm. Mən bütün genç Türkmenəm.
Ay maşallah.
Mən bütün Türkmen genciyim.
Allah saxlasın.
Her şeyden her karşı durmuşuq.
Allah saxlasın sizi abim. Allah saxlasın sizi. Allah afiyet versin size. Tabii ki buradan abim bizim birliğimizin başkanı Yahya Erselan abimizin de sizlere çok salamı vardı. Ve aynı zamanda bu canlı yayına etkisi olan ve katkısı olan Mustafa Akkoyun'un da size çok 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 salamı vardı. Tabii ki bu canlı yayında sizinle kendisi bir sebep oldu. Bu canlı yayına siz katıldınız.
Saygımız, ihtiramımız bütün gençlere, bütün arkadaşlara, yanımızda ege Kerkük'te olur, ege yurt dışında olur. Ve bizim Mustafa'nın ammisi ustad idi. Onun biz zaten çok görmedik özünü, bəs ondan çok ders aldık. Bizim Allah affetsin Nihat Akkoyunlu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. O çok şeylerini, benim de arkadaş var, özüyle sicinde bir yerdeydi. Ondan giderik soruq, deyerdik Nihat abi ne derdi, ne yapardı? Bize şeyler diler, yani diğer şeyler çok hoşumuza gider. Nihat abi böyle yaptı, böyle yaptı orada.
O ne güzel abim, ne güzel. İnşallah biz de o adamların, o dedelerimizin izindeyiz. Ve bu çizgiyi asla başka çizgiye geçmerik. Abim, senden çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Bize zamanınızı ayırdığınız için size çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda da hayırlı Ramazanlar dileriz size. İyi akşamlar dileriz size abim.
Herkese hayırlı Ramazanlar olsun. Çok memnunum sizden.
Eyvallah, çok sağ olun abim. Görüşmek üzere abim.
İnşallah hayatım, salam.
Eyvallah, sağ olun.
Saygım, ihtiram.